Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz kafanın yarısını yapmıştık ve gözünü yapacağız, işleyeceğiz demiştim. Ben bir gözünü işledim. Diğer gözünü birlikte işleyeceğiz. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi yakından göstereyim. Arya bebeğimizin gözünü işlemişti, gözünü işledik. Şuradan sayacağız hanımlar. Şimdi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şuraya sekizinciye şuraya takacağız hanımlar bebeğin gözünü. Şimdi gözümüz burada. Arkası da bu şekilde. Sonra da işleyeceğiz. Şimdi iğnemi çıkartıyorum. İğnemin olduğu yere bakın sekizinciye battık. Şu şekilde gözümüzü taktık. Şöyle gelecek.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Bir, bir öne taksak daha iyi olur. Çok şey oldu gibi, sanki ayrık kaldı gibi hanımlar. Tekrardan bir öne taktım. Yani o zaman ne olmuş olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arada yedi sıra olacak. Şimdi bu alttan da sayabilirsiniz. Şimdi alttan da sayalım. Onu söylemedim çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Alttan dokuzuncu sıraya takıyoruz gözümüzü ve işleyeceğiz şimdi. Gözümüzü şöyle güzelce takıyoruz. Ben şimdi beyaz ipimi hazırladım. Şöyle beyaz ip kullanacağım ve siyah ip kullanacağım. Mecburen işleyebilmemiz için iğnemize taktık. Bu arada iğnemiz dolaşmış yine hanımlar. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim hanımlar. Ben şimdi ipim biraz dolaşmış. Onu düzelteyim. Geliyorum hanımlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şuradan tam ortadan iki sık iğne bu tarafa gidiyor. Bir sık iğne pardon. Bir sık iğne bu tarafa gidiyoruz. Ve şu şekilde bakın gözün çaprazına batıyorsunuz.
Tekrar aynı yerden çıkıyorsunuz. Tekrar batıyorsunuz. Tekrar aynı yerden çıkıyorsunuz. Tekrar batıyorsunuz. Tekrar aynı yerden çıkıyorsunuz. Sonra bu çaprazına batıyoruz. Batıyorsunuz. Burayı sarıyoruz. Yani gözün etrafında beyaz göz akı dediğimiz şeyi oluşturmaya çalışıyoruz hanımlar. Ondan sonra bu alttan çıktım. Gördünüz. Buradan ta şu gözün bir tane sık iğne bu tarafına kadar batıyorum bakın. Tekrar aynı yerden batıyorum. Aynı yerden çıkıyorum. Tekrar aynı yerden batıyorum. Aynı yerden çıkıyorum. Tekrar aynı yerden batıyorum. Aynı yerden çıkıyorum. Tekrar batıyorum ve bu sefer tam şuradan çıkacağım. Bir saniye olmadı tabii ki dediğim yerden. Şuradan bakın buradan şu tam beyazın altından şu şekilde şurayı sarıyoruz biraz da hanımlar. Aynı yerden çıkıyorum. Tekrar aynı yerden. Tekrar aynı yerden. Gördüğünüz gibi tekrar bu baştan çıkıyorum. Yani bu kısmı birazcık da siz kendiniz nasıl güzel görünürse o şekilde kafanıza göre, yani ben size sayı vermiyorum işte ne kadar geçtiğim mesela. Bunu birazcık da kendinize göre ayarlarsınız hanımlar. Diğer gözünüzü nasıl yaparsanız ikisini de aynı eşit yapmaya çalışın. Yani sonuçta burada bir işleme yapıyoruz. Yani çok farklı bir durum yok. Şuradan tekrardan şuradan çıkıyorum bakın. Şu gözün diğer tarafından. Arada tabii iplerimiz dolaşıyor. O kadar olacak. Aynı yerden tekrar bir daha çıkıyorum. Bakın uçtan battım. Aynı yerden tekrar çıktım. Hanımlar.
Şöyle arkadan çıkarıyorum ipi, tekrar aynı yerden çıkacağım. Şu taraftan uçtan. Hı. Şu uçtan çıkarıyorum. Tekrar uçtan çıkarıyorum. Tekrar uçtan çıkarıyorum. Biraz şu kısımdan batıyorum ve karşıdan çıkarıyorum. Yani buna biraz da kendinize göre ayarlayın. Nasıl olmasını istiyorsanız gözün. Dediğim gibi. Ben şimdi Arya bebeğin gözünü yaptığım için biraz iri gözlü bir kız çocuğu bu. O yüzden gözleri biraz iri tutmaya çalışıyorum. Beyazını özellikle işlerken daha sıkı işliyorum. Evet, şuradan bir geriden çıkacağım. Orada bir ip çıkışı oldu. Heh. Şimdi düzeldi. Şimdi tekrar şu alttan bu köşeden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kere daha geçelim ve bunu işlemi tamamlayalım. Şurada sanki bir biraz daha beyaz kuvvetsiz görünüyor. Bir de buradan geçelim. Evet. Bence oldu hanımlar. Şimdi şurada ip sökülmesin diye bir sabitleme yapacağım.
Makas lazım bize. Evet, beyaz ipi kestim. Şimdi ben siyah ipimi takayım. Bakın siz bu arada nasıl olduğunu göstereyim. Bu şekilde siyah iple çevresinden geçeceğiz ve kaşı yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, şimdi siz benim hala abone olmadıysanız abone olun. Bu arada şuradan, şu baştan başlıyoruz bakın. Tam beyazın bittiği noktadan çıkıyorum şuradan. Arkasını düğümledim bu arada ipimin. Şu şekilde bir diğer ortadan ve şuradan yine diğer beyazın bittiği noktadan çıkıyorum hanımlar. İpi biraz uzun tuttum kaşı da yapabilmek için. Hı. Tekrar yine aynı yere battım. Oradan çıktım gördüğünüz gibi. Tekrar aynı yerden çıktım. Evet. Şimdi buradan yine bu köşeden çıkıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi sanki onu biraz daha kalın yapmışız. O yüzden iki kere daha geçeceğim. Gözler belirgin olsun istediğim için. Şimdi burada da hanımlar şu köşeye battım. Karşı köşeden çıkacağım. Siyahın bittiği noktadan. Evet. Buradan tekrar bu noktadan batıyorum. Çıkıyorum. Tekrar gözün tam üst kısmıyla şu köşeden çıkıyorum. Tekrar üstünden şu köşeden çıkıyorum hanımlar. Tekrar buradan batıyorum. Şu köşeden çıkıyorum. Beyazımızı kapatmamasına dikkat edin. Şu köşeden çıkıyorum tekrar.
Tekrar buradan çıkıyorum. Şimdi kirpik, kipriklerini yapacağız hanımlar. Şöyle bir bir sık iğne atlayacak şekilde, öyle çok uzun yapmıyorsunuz. Sık sık yapacağız kirpik kısımlarını. <clears throat> Hemen bir bir tık yanından bir tık yanına batıyorsunuz. Batamadım tabii ki. İğnem düştü bu arada. <laughs> Bir tık yanına. Onun da bir tık yanına. Tekrar bir tık yanına. Şöyle bir sık iğne üstte basıp batalım. Bir sık iğne üstte tekrar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor hanımlar. Bu şekilde başa kadar çıkıyoruz. Sık sık yapıyoruz. Kirpik olduğu için kirpikleri güzel olsun istiyorum.
Şuradan çıktım. Şu kısmı bir belirginleştiriyorum. Evet. Şimdi kaşına bakın hanımlar. Bakın. Hemen şuradan başlayacağız. Tam şuradan. Şuradan. Bakayım bir sık iğne. Evet, bir sık iğne geriden. Şimdi evet, gözü bitti gördüğünüz gibi. Şu şekilde şuradan gözün bir sık iğne şurasından. Evet, bu şekilde kaşı yapıyorum şu anda. Biraz kalınlaştıracağız kaşı. Bakın bir sık iğne üstten battım tekrar. Kalınlaştırabilmek için şu şekilde hanımlar. Bakın aynı yerden tekrar çıktım. Aynı yerden tekrar çıktım. Bir biraz öbür taraftan çıktım. <clears throat> Şurayı kapatana kadar devam ediyorsunuz. Teni gözükmeyecek şekilde. Evet, bu tarafını da biraz kalınlaştırmamız gerekiyor kaşının. Şurası birazcık hanımlar şey kaldı. Burayı birazcık işlememiz gerekiyor.
Evet. Sanırım şu anda ikisi de aynı oldu hanımlar. Evet. Göz ve kaş yapımımız bu videoda son buluyor. Şurada bir şey böyle aşağı kaymış. Onu şöyle azıcık yukarı çıkaracağım. Hı. Sonra arkadan da koparacağız ipi. Şurada ipimi sabitleyeceğim şimdi hanımlar. Sökülmemesi açısından. Umarım videomda anlatabilmişimdir hanımlar. Elimden geldiği kadar detay vererek anlatmaya çalıştım. Evet, gördüğünüz gibi gözümüz, kirpiklerimiz. Şunu da sıkıştırmak istiyorum. Bunları çakmakla yakacağız hanımlar. Ben çakmak getireyim, onu da göstereyim size ve gözlerimiz bitmiş olacak kafaya. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Evet, çakmağımızı getirdik hanımlar. Şu şekilde şöyle makasımızla bu tarafı da aynı şekilde yakacağız. Makasımızla. Heh. Tamam. Gördüğünüz gibi gözlerimiz bitti hanımlar. Ezgi'cim çeker misin kızım? Bu arada kızım müdahil oluyor bazen de.
Evet benim arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Kafayı tamamlayacağız. Sonra dolduracağız. Dudak yapacağız. Burun yapacağız. Ee, ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, e, etkileşimi artırmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum hanımlar. Kızımızın saçını da örmüştük. Saçının bir kısmı daha tamamlanmadı. Onu da birlikte tamamlarız ve e, görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin hanımlar.